Değerli hukukçu konuğumuz avukat Sayın Bilal Yavuz'la konuşacağız. Sayın Yavuz, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, son dönemlerde maalesef şiddetin e, pek çok farklı boyutunu e, konuşur olduk. E, haberimize konu olan boyutuysa ekonomik şiddet. E, öncelikle ekonomik şiddet nedir? E, bu kavramın e, açılımıyla, tanımıyla başlayalım dilerseniz. E, kadının maaş kartına el koymak da e, ekonomik şiddeti, şiddet suçu mudur? Neler söylemek istersiniz bununla ilgili olarak?
Şimdi öncelikle eşin, bayan eşin maaş kartına el koymak ekonomik şiddettir. Bundan e, daha hafif olanı, bayan çalışmıyorsa, sadece erkek çalışıyorsa ve erkek kendi ihtiyaçlarını görüyor, kendi zevklerini karşılıyor. Fakat bayanın kendi ihtiyaçları için ona e, herhangi bir yardımda bulunmuyorsa, maddi açıdan eşini e, yardım etmiyorsa bu durum dahi boşanma sebebidir ki olayımızda bayanın kendi kazandığı, e, kendi çalışmasının karşılığı olan karta el konulmuştur. Şimdi bu olayı değerlendirecek olursak, olayımızda bir bayan on beş senedir maaş kartına el koyan yirmi iki yıllık eşinden boşanmak için dava açıyor ve mahkeme kocanın ekonomik şiddet uyguladığına karar veriyor ve boşanma davasını kabul ediyor. Şimdi bu durum evlilik içerisindeki şiddetli geçimsizlik hallerinden biridir. Yani eşlerden birinin diğerine ekonomik şiddet uygulaması veya evlilikteki her şeyi kendi istediği gibi yapması, eşine ve çocuklarına üstünlük kurmaya çalışması, yani bunların hepsi boşanma sebebidir. Evlilik birliği uyumu gerektirir ki mahkeme kararında buna değinmiştir. Yani eşler ben olmaktan ziyade biz düşüncesiyle hareket etmeli ve birlikte karar almalıdırlar. Yani mahkeme de buna özellikle kararına değinmiştir. Yani bu davada eşinin maaş kartına el koyan eş, evlilik birliğinden kaynaklanan kendi üzerine düşen sorumluluklarını maalesef yerine getirmemiştir ve tam kusurludur. Bu yüzden de evliliğin temelinden sarsılmasına neden olmuştur. Yani evliliğin devamına imkan tanımayacak düzeyde evlilikte geçimsizliğe sebep olmuştur. Yani bu aşamadan sonra artık bir çiftin mutlu bir birliktelik sürdürmeleri mümkün değil. Ve mahkemece diğer eşin maaş kartına el koyan erkek eş aleyhine boşanmaya karar verilmiş. E, çocukların velayet hakkı anneye verilmiş. Davacı kadına da on bin maddi, on beş bin de manevi tazminat ödenmesine hükmetti. Ama bu olayda erkek olan eşin kusuru açık.
Evet.
Yani evlilik birliğine yakışmayan, eşinin maaş kartına el koymaya yönelik bu davranışını uzun yıllar devam ettirmiş. Yani bu sebeple tazminatlar az dahi verilmiştir. Bölge Adliye Mahkemesi de tazminatların miktarını daha da arttırmıştır.
Şimdi e, tam da bu konunun altını çizmek istiyorum Sayın Yavuz, izin verirseniz.
Yani kanaatimizce evet. Evet.
E, anlattıklarınıza e, baktığım kadarıyla ekonomik şiddet uygulamak boşanma için doğrudan bir neden olarak görülebilir.
Kesinlikle.
E, tazminatın miktarını da bu noktada konuşmak gerekiyor. E, şimdi Gaziantep'teki bu örnekte koca kadının maaş kartına tam on beş yıl, az değil, e, el koymuş. on beş yıla karşı kırk beş bin lira yeterli midir?
Evet.
on beş yılın bedeli kırk beş bin lira mıdır? Bu şekilde sormak isterim. Yoksa taraflar bu miktar içinde tekrar dava açabiliyorlar mı?
Yani burada tabii ki tazminat miktarları istediğimiz düzeyde değil. Bu tazminatlar belirlenirken tarafların kendi gelir durumları, hem bayanın hem erkeğin kendi gelir durumu, bayanın yaşadığı mağduriyet, erkek eşin yaptığı iş, gelir durumu, bunları hepsi hesaplanarak e, bu tazminatlar veriliyor. Ama gerçekten ilk derece mahkemesinin verdiği hani yirmi beş bin T L'lik tazminatları çok düşük. Çünkü burada olayımız on beş yıl boyunca devam etmiş. Bunun kırk beş bin T L ile de e, maalesef e, zararın karşılanması mümkün değil. E, tabii ki tazminat tutarlarının e, bu durumlarda, böyle özel durumlarda, yani on beş yıl devam eden bir durumda çok daha yüksek verilmesi gerekiyordu. Bölge Adliye Mahkemesi bu kararı vermiş. E, Yargıtay'a daha da arttırılması için tabii ki başvurular devam edecektir muhakkak. E, karar kesinleşmemiştir. E, burada olayımızın on beş yıl boyunca devam ettiği göz önüne alınarak tabii ki bu tutarların e, bayanın zararını karşılaması, maddi manevi zararlarını karşılaması mümkün değil.
Evet, emsal niteliği taşıyacak olan bu davanın detaylarını e, paylaştık, e, konuştuk. Teşekkür ediyoruz Avukat Sayın Bilal Yavuz yayınımıza yapmış olduğunuz katkı için sağ olun.